Bu sene çok daha farklı giriyoruz biz eğitime. E, pazartesi günü e, aşağı yukarı kayıtlar bitmiş durumda. Ders seçimleri e, hemen hemen sonlandırıldı. E, çok daha farklı bir e, eğitim olacak. Şöyle, bizim programımız, bölümümüz direkt e, uluslararası akreditasyona girdiği için e, beş Kasım'da misafirlerimiz gelecek yurt dışından. E, bize okey verecekler. Verdikten sonra biz artık yurt dışıyla ilgili ikili anlaşmalara gireceğiz. İkili anlaşmalar neticesinde bizim öğrencilerimiz çift diploma alabilecekler. Bu bizim için çok önemli. Yurt dışında istediğimiz her okulla ikili anlaşma yapabileceğiz. Bu nedenle okulumuzun geleceği, bölümümüzün geleceği çok parlak. Öğrencilere özellikle bunu duyurmak istiyorum. Çünkü yurt dışına açılmak demek öğrenci için çok önemli. Gidip orada iki yıl okuması, tek, oradan buraya gelen öğrenciler için de aynı şey. Yani yurt dışından gelen öğrenciyle aynı sınıfta birlikte ders yapmak on, bizim öğrencilerimiz için de önemli. O nedenle yani akreditasyon e, okeylendikten sonra biz herhalde çok yoğun çalışmalara gireceğiz. Çok farklı şeyler olacak. E, o zaman tekrar sizlerle görüşürüz.
Seve seve bizler de paylaşmak isteriz. Peki hocam, yüksek lisans boyutunda neler yaşıyoruz?
Bu sene yüksek lisanslı da çok öğrencimiz var. Takı tasarım bölümü olarak. E, bayağı bir e, ilgi var. E, çünkü farklı bir meslekle uğraşan da bizim bölüme ilgileniyor ve bizim bölümde yüksek lisans yapmak istiyor. Onlarla ilgili de biz ön e, hazırlık sınıfı oluşturuyoruz. Bizim bölümümüz dışındaki olanlara ön hazırlık veriyoruz. Belirli dersleri almaları gerekiyor. Daha sonra normal kendi derslerini yürütecekler. Ee, çok fazla öğrencimiz var yüksek lisansta. Nedense bu sene bayağı bir akım var <laughs> yüksek lisansa. Çok da mutluyuz. Ee, eğitimli kişilerin bu sektörde çalışması bizim için çok çok önemli. Zaten bizim de genel olarak e, kendi müfredatımızda da çok değişiklik oldu. Sadece tasarım ağırlıklı değil, e, yönetimi, işletme, yönetim, pazarlama, dış ticaret, e-ticaret, yani bunlarla ilgili de birçok ders biz koyduk. Çünkü ikili anlaşmalar yaptığımız zaman yurt dışındaki okullarla entegre olmamız gerekiyor. Ee, eğer entegre olursak gidiş gelişler daha rahat olacak, daha düzgün bir eğitim olacak.
Sizin de katkılarınızla hocam. Çok teşekkür ederiz görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.